Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Teknofest İcra Kurulu. Alkışlar gelsin lütfen. Gençlerin Selçuk ağabeyi Selçuk Bayraktar için. Zirveler, atölyeler, teknoloji yarışmaları, ödül törenleri, sahne gösterileri ise bu yılda milyonlarca ziyaretçi akın etti.
Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Sayın Selçuk Bayraktar'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Biz Milli Teknoloji Hamlesi serüveninde hep şunu söylüyoruz. Baykar özelinde yüksek teknolojiyi ülkemiz tam bağımsız ve müreffeh olsun diye geliştiriyoruz ama Milli Teknoloji Hamlesi serüveninde şunu, şunu söylüyoruz. Ne yapıyorsanız yapın kendinizden önce, İnsanoğlu hep kendini öncelemeye yatkın bir varlık, doğası gereği. Ama kendini aşabilenler kendinden öte ailesine, ailesinden öte cemiyetine, cemiyetinden öte toplumuna, toplumundan öte milletine, milletinden de öte tüm insanlığın faydasına olacak şekilde ne yapıyorsanız yapın ve dosdoğru bir şekilde yapın. Dünyada ilk defa bir insansız savaş uçağıyla bir taarruzi insansız hava aracı otomatik yakın kol uçuşunda uçuş testi gerçekleştirdi. Ve bunun yanında hemen sonrasında bir savaş uçağıyla, insanlı bir savaş uçağıyla bir insansız savaş uçağı yine yakın kol uçuşu gerçekleştirdi ve halka gösteri yaptı. Bu da dünya tarihinde ilkti. Ve biz nelere, neye tanık olmuş olduk? Havacılıkta yeni bir çağın şafağına tanık olmuş olduk. Bu nerede gerçekleşti? İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda bir milyon yarışmacı gencimizin başvurduğu yarışmalarda ve iki buçuk milyonluk katılımla dünya rekoru kıran Teknofest'te. O yüzden o meydana biz ne diyoruz? Türkiye'nin istikbalini yabancı şirketlerde değil, milli teknoloji hamlesinin öncüsü Türk gençlerinde arayanların meydanı. O meydanlar sizin genç kardeşlerim. Tabii şu anda biliyorsunuz öncelikle Ayasofya'nın nöbetini tuttu T C G Anadolu. Hemen peşinden de Mavi Vatan'a İzmir'e demirledi. Milletimizle buluşmak üzere. Bayraktar T B üç inşallah ilk uçuşunu bu yıl yapacak. Ve dünyada kısa pistli gemilerden inip kalkabilen ilk SİHA uçmuş olacak. Ama henüz onu başarmadı. Ee, yarış halen daha devam ediyor. Biz bu kavram, kavramsal tasarımı açıkladıktan bir yıl sonra Amerika'nın önde gelen şirketi biz de yapacağız ve ilk yapacağız dedi. Ondan sonra da İsrail'in önde gelen şirketi biz yapacağız dedi. Daha henüz yapabilen yok. Ama bakalım ilk kim yapacak ve şunu da ilave etmek isterim. Bayraktar T B üç ve Kızıl Elma bu kısa pistli gemimizden inip kalkmaya başladıklarında ve görev yapmaya başladıklarında dünya muharebe tarihinde devrim yapacaklar. Bunu da buradan tarihe not düşmek isterim.
Milli Teknoloji Hamlesi'nin Türkiye'mizde nasıl başlatıldığını, Milli Teknoloji Hamlesi Türkiye'nin tam bağımsızlık yolculuğu. Milli Teknoloji Hamlesi Türkiye'nin kritik teknolojileri yerli ve milli olarak geliştirebilmesinin, üretebilmesinin, rekabetçi şekilde dünyaya ihraç edebilmesinin adı. Biz bu yolculuğa hem tam bağımsızlık iddiamızı tahkim edebilmek hem de ülkemizin refah düzeyini artırabilmek için çıktık. Ve bugüne kadar milli teknoloji hamlesinde en büyük kazanımları savunma sanayinde elde ettik. Çünkü savunma sanayinde tam bağımsızlık Türkiye'miz için bir tercih değil, mutlak bir zorunluluktu. Sayın Cumhurbaşkanımızın o vakit Başbakanlığı döneminde Türkiye'miz savunma sanayinde yerlileşme ve millileşme adımlarını hızlandırma iradesini ortaya koydu. Ve savunma sanayinde bugün yirmi yıllık yolculuğun, mücadelenin sonunda yerlilik oranımızı yüzde yirmilerden yüzde seksenlere çıkarmayı başardık. Havada, karada, denizde, uzayda neredeyse bütün kritik platformlarını yerli ve milli olarak geliştirebilen bir ülke olduk. Aynı zamanda bu platformların alt sistemlerini, çekirdek teknolojilerini milli ve özgün olarak geliştirme kabiliyetini kazandık. İşte Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğu, işte Teknofest'in yolculuğu, şimdi bu başarı hikayesinden ilham alarak savunma sanayinde ortaya koyduğumuz projelerin benzerlerini sanayinin ve teknolojinin tüm alanlarına hızla yaygınlaştırmak, yüzüncü yüzüncü yaşını kutladığımız Cumhuriyetimizi Türkiye yüzyılına yüksek teknoloji üreten ve rekabetçi şekilde dünyaya ihraç eden bir Türkiye olarak taşıyabilmek. İnşallah biz bu yolculuğu gençlerimizle başarıya ulaştıracağız. Başka ülkelerin yapıp ettiklerini taklit etmek, onların stratejilerini, politikalarını kopyalayıp yapıştırmak yerine Türkiye'miz için milli ve özgün bir yol haritasını Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hayata geçirmenin çabası içindeyiz. Bu yolculukta en büyük gücümüz, en büyük hazinemiz, en büyük kuvvet çarpanımız genç ve dinamik nüfusumuz.
Evet. Hocam ben sözü size bırakacağım.
yirmi, on beş on altı yılda yüz yirmi bin daha yatak daha yapıyorsunuz. Eskiden yatak başına seksen metrekare alan düşüyorken şimdi iki yüz metrekare alan düşüyor. Aslında yüz yılda yaptığınız yatak sayısından üç katı kadar kapalı alanı yirmi yılda yapıyorsunuz. O eski inşaat anlayışıyla hastaneleriniz kırk dokuz yaşında ortalama ve şu anda hastaneleriniz on dört yaşında, ergen bile değil. Daha başka bir şey yapıyorsunuz. Yo-, kamudaki yoğun bakım yatak sayısını yirmi sekiz kat artırıyorsunuz. Şu anda dünyada en fazla nüfus başına yoğun bakım yatağı olan ülke Türkiye. Ve bu sebeple Covid sırasında bir tane insanı nefessiz bırakmıyorsunuz. Başka bizim nüfusumuza yakın ülkelerin seksen beş yaşın üstündeki insanları hastanede kabul etmiyorum diyen Covid dönemi ülkeleri vardı. Daha sonra seksene düşüren. Bizse doksan yaşın üstünde kaç insanı normalde kaybettiğimizi ve Covid sırasında nasıl bir değişim olduğunu ölçüp onları evine gidip hizmet veren insanlardık. Herhangi birisi ona bir şey bulaştırmasın, hastaneye gelmesinler de aşılarını evine yaptık. Ya bu ülkenin sağlık sistemi böyle bir noktaya geldi. iki bin on ikide ilaç takip sistemi üretimden ya da gümrükten en son ilacı kullanan kişiye varana kadar bütün süreci takip ediyoruz. Neden? İlaçla alakalı herhangi bir geri toplama ihtiyacı olduğu zaman ya da o ilaçla ilgili bir problem çıktığı zaman o ilacın kimde olduğunu, kimin kullandığını, kimi takip etmemiz gerektiğini biliyoruz. Ve Türkiye'de ne kadar ilacın satıldığını, hangi alanda hangi ilacın daha çok tüket-, tüketildiğini biliyoruz ve sürekli pazar analizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi günlük yetmiş dokuz milyon işi, işlem yapıyor eczanelerimiz bu sistem üzerinden. Aslında bizim için en büyük kırılma e-Nabız projesi. Şu an Türkiye'de her nüfusun yüzde seksen ikisinin kullandığı ve yetmiş bir milyon kullanıcısı olan dört nokta dokuz milyar kere vatandaşın girdiği, yüz doksan bir bin ekibin altı yüz milyondan fazla has-, hastasının verisine baktığı ve on dört milyon organ bağışının sistem üzerinden yapıldığı bir sistemden bahsediyoruz.
Şimdi hakikaten dün sabah Ankara'ya giderken Teknofest'ten sonra böyle takım elbiselerini giyince bir garip hissettim. Yani dört beş gün peş peşe e, siyah pantolon, kırmızı mont, onun heyecanıyla hemen arkasından e, Montlarımızı giydik, tekrar sizlerle beraberiz. Hızlıca Aselsan'ı size tanıtmaya, anlatmaya gayret göstereceğim. Biz yaklaşık on bin çalışan, e, çalışanımız var. Yaş ortalamamız otuz iki. Bu yaş ortalamasını özellikle buraya koydum. Aselsan'ın beş temel faaliyet alanı var. Haberleşme bilgi teknolojileri, mikroelektronik güdüm, radar elektronik harp sistemleri, savunma sistem teknolojileri ve savunma sanayinden elde ettiği birikimi, tecrübeyi, tasarım ve mühendislik kabiliyetini uyguladığı e, ulaşım, güvenlik, enerji ve sağlık alanında ülkemizin teknolojik ve ekonomik bağımsızlığına katkı sağlamak üzere yaptığı faaliyetler. Sadece Aselsan sistemlerini birbirine bağlayan kabloların uzunluğu iki yüz seksen kilometre. E, yaptığımız e, önemli çalışmalardan bir tanesi e, uzay faaliyetleri. Bu uzay faaliyetleri çerçevesinde TürkSat beş B'de şu anda havada, dünyadan otuz altı bin kilometre uzakta, uzaklıkta e, faaliyet gösteren K U band almacımız ve e, K A band yükseltecimiz var. Bu hala çalışmaya e, devam ediyor. Bundan da e, gurur duyuyoruz. Biraz evvel ifade etmiştim. Savunma sanayinde elde ettiğimiz birikimi, tecrübeyi sivil, salan, sivil alanlarda da uyguluyoruz. Bunların en güzel örnekleri yerli milli tren e, konfigürasyonunda özellikle güç elektroniği sistemleri ve C E R sistemlerinin Aselsan tarafından gerçekleştirilmiş olması. Bununla birlikte e, geçtiğimiz aylarda, e, Kasım ayında işte e, e, servise sunulan e, Gayrettepe Havalimanı metro istasyonunun e, Aselsan sistem çözümü olan sinyalizasyon sistemleriyle hale e, kullanımda olduğunu ifade etmek isterim.
Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Ee, ben burada e, motorlarımızın e, tanımın, tanıtımından ziyade niye bu kadar bu iş zor kısmını bir on dakikada anlatmaya çalışacağım. Yapamayız, onlar yapar, onlardan alalım, en iyisini Avrupa yapmış. Yok öyle bir şey. Biz yaparız, yaptık, sizler daha iyisini yapacaksınız inşallah. Hala inanmayanlar varsa, yani kompleksini yenemeyen, bu bir hastalıktır. Tedavi olarak ne öneriyoruz? Teknofest'te gerçek motor götürdük, gerçek bremzeyle. Selçuk Bey bile şaşırdı. <laughs>
Ee, öncelikle uzay, uzay tarihimiz bin dokuz yüz doksanların öncesinde çok fazla bir aktivite yok. Olay bin dokuz yüz doksanlarda başlıyor ve nasıl başlıyor biliyor musunuz? Kendi telekomünikasyon, yani haberleşme uydularımızı atarak ve bunları işleterek başlıyoruz. Bunların operasyonlarıyla başlıyoruz. Ee, dolayısıyla bin dokuz yüz doksanlarda TürkSat bir B'nin fırlatılıp operasyon hale gelmesiyle aslında Türkiye'nin uzay macerası başlamış oluyor. Bundan sonra başka telekomünikasyon uyduları, TürkSat üçler, dörtler, beş A B, e, ve dünya gözlem uydularımız, e, Göktürk bir ve Göktürk iki uydularımız atılıyor. Ve buralarda aslına bakarsanız ne yapıyoruz? Hem dünyayı gözetleme, e, tecrübesi elde ediyoruz. Bu çok önemli bir kabiliyet. Hem de çok büyük uyduların E, inşa ve testlerini yapabileceğimiz tesisler kuruyoruz. beş tona kadar uyduları test edebileceğimiz tesis var. Bakın Avrupa'da böyle bir tesis e, çok sayılı e, diyebiliriz. Neredeyse yok. Dolayısıyla Türkiye'nin böyle bir kabiliyeti var. E, yeni İmece uydumuzu attık. Hepimiz hatırlıyoruz. Bir ay olmadı daha. Ve bu çok önemli bir kabiliyet. Büyük bir uydu. E, kendi geliştirdiğimiz bir uydu. Ve İmece'nin en büyük özelliği bana sorarsanız şu. İçerisinde Türk mühendislerinin geliştirdiği birçok komponent var. Ve bunların hepsine uzay tarihçesi kazandırıyoruz. Bakın bu çok çok önemli. Gerçekten İmece'nin en büyük kıymeti benim şahsi kanaatim bu yönde. E, TürkSat altı A'mızı çok yakında atacağız inşallah. Bu biliyorsunuz e, bir haberleşme uydusu. dört tonun üzerinde bir uydu. Ve bu büyüklükte uyduyu yapan çok sayılı ülkeden bir tanesi olacağız. E, dolayısıyla neyi öğrendik? Aslında çok büyük ve uzun uydu, e, ömürlü uyduların aslında yapılması, nasıl yapılacağını öğrenmiş olduk diyebiliriz. E, çok yakın bir geçmişte Uzay Ajansımız kuruldu, TUA. E, Türk Uzay Ajansı, Aralık iki bin on sekiz. Uzay Ajansı neden önemli? Çünkü Uzay Ajansı aslında uzayı ciddiye alan ve bir hedef olarak belirleyen her ülkenin aslında elinde olması gereken bir kurum. E, çünkü bu enternasyonel alanda çok çalışılan bir konu ve burada Türkiye'nin uzaydaki yüzü aslında TUA oluyor. Sanayi Teknoloji Bakanlığımız altında e, kurulan bu TUA aslında bu misyonu e, çok güzel bir şekilde yerine getirmeye başladı diyebiliriz. Ve Milli Uzay Programı, Sayın Bakanımızın da bahsettiği gibi aslında Şubat iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı, şahsen açıkladığı on tane hedefi olan aslına bakarsanız bir programdan bahsediyoruz. Bu oldukça iddialı bir program. Yani ben bir roket mühendisi olarak size söyleyebilirim, basit program değil ama ayakları yere basan bir program. Gerçekten yapılabilir bir program.
Birinci numarayı okuyorum. dört bin iki yüz yirmi yedi. Son numarayı okuyorum. bin altı yüz iki. bin altı yüz iki. Tebrik ediyoruz.
Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı ve Teknofest İcra Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Fatih Kacır.
Var mı?